Arkadaşlar herkese selam. Bugün günlerden cumartesi. Aslında ne çekeceğim diye bir planım yoktu. Sonra aklıma geldi ki hastanesiz bir günümü çekeyim. Saat dört kırk dört ve biz bu zamana kadar ne yaptık? Kahvaltı, sonra geri uykuya daldık. Bugün İsmail'le takılacağız. Spider-Man vizyona girdi. Bu arkadaş çok Marvel'cı bir insan olmadığı için izlememişti önceki filmini. Onu izlettirdim dün. Yüzümde artık literatürümüze yeni geçmiş olan maske sivilceleri yerleşti arkadaşlar. Bakın şuraya Melahat ismini koydum. Buraya Makbule. Şuraya Ferhat ile Şirin, çünkü ayrılamıyorlar. Bunun adı neydi? Küçük Osmancık mıydı? Öyle bir karakter var mıydı?
Genç Osman var padişah.
Tamam, Genç Osman Padişah. Bakalım kaç olmuş dolar.
Artmaz, hafta sonundayız.
İsmail diyor ki hafta sonundayız, artmaz. Burası Türkiye kardeşim, ne biliyorsun ne olacağını.
Artmaz.
Belki artar. Burası Türkiye oğlum. Euro on sekiz kırk dört, dolar on altı kırk bir. Yani gerçekten çekecek bir konu yok arkadaşlar. Hastanesiz bir günümde bu, bu, bunları yapıyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Ice break var. Ee, ev arkadaşı gitti ice break ama ben
Ruhen ve bedenen çok yaşlandığım için dedim ki
yok, bu sene beni paklamaz yani ice break. Beni anca evde uzanmak, yatmak paklar. O yüzden kaldım. Orada bir tane arkadaş selamını söylemiş. Selamlarınızı alıyorum gençler. Çok teşekkür ederim. Aleyküm selam. Sizleri çok seviyorum. Yani geldim İsmail'le bir şeyler yaparız, vaktimizi dolu dolu geçiririz diye yok yani. O da böyle oturuyor. Elinde telefon.
Ya video çekiyorsun, ne yapayım? Arkana green box mı olayım kendim?
Çok espritüelsin yine İsmail. Mükemmel yani.
Tabii ki.
Buradaki ışık tuvalet ışığı olduğu için arkadaşlar birazcık zorlanıyorum çekerken.
Nasıl tuvalet ışığı, ben onu...
Yemin ederim tuvalet ışığı ya. Ben bu ışığı hiç sevmiyorum.
Senin odandan daha aydınlık.
Hem aşırı
evet.
öyle olabilir ama benim bir de lambaderim var.
<laughs>
Onu açıyorum.
Ben bunu gittim.
Zengin ışığı dermişim.
Ben buna gittim.
Simba gel oğlum gel. Şimdi arkadaşlar niye Simba'yı göstermiyorum? Çünkü bu ışıkta zaten gün ışığında gözükmeyen kedi kapkara olduğu için şimdi hiç gözükmez. Tüy dökme mevsimi olduğu için artık o mevsimi geçtik, hala tüy döküyor garibim. Ve siyah bir kedi olduğu için şu koltukların halini göstereyim. Bakın görüyor musunuz? Muhtemelen iğrenenleriniz olmuştur ama kedisi olan anlar. Migros'larda şey satılıyor. Tafinatlı Starbucks'ın içeceği satılıyor yani hazır paket şeklinde. Dört tanesi on iki lira mıydı neydi? Ben de hemen kaptım iki tane. Onun yanında da dedim böyle kruvasan aşırı canım çekti. İsmail'i de ikna edeceğim. Şu an yanımda. İsmail duyuyorsun beni değil mi? Onu da ikna edip Getir'den bir şeyler söylemeyi planlıyorum. Hadi koçum hadi Getir'den bir şeyler söyleyeceğiz hadi.
Simba kara delik gibi çıkıyorsun aynı ya. Hiç fotojenik değilsin dostum.
Kremalı kruvasan ürünü onlu paket halinde satılıyor. Bunu A yüz birde gördüğüm gibi. Tabii onlu bu şekilde
Deneme şeyi mi?
Evet.
kruvasan gösterince zannediyorum sektörde e, bu şekilde
Ben boyutuna bakacağım, o yüzden şey yapıyorum.
İşte Oğlak Burcu.
biraz bunu taklit etmeye çalışmış A yüz bir. Tabii.
Arkadaşlar az önce boş boşuna konuşuyormuşum. Neyse hiç de gerek yoktu zaten. E, markete gideceğim kruvasan <laughs> almaya. Getir'den baktığımızda yirmili kruvasanlar vardı. Şimdi İsmail beni aşağıda bekliyor. Onu bekletmemek için hızlıca bir montumu giyip ineceğim. Birlikte gidip kruvasan alacağız. Niye? Çünkü kendimizi zengin hissetmek istiyoruz. Kruvasanın bununla bir alakası olduğunu düşünmüyorum ama bana elit bir yiyecek gibi geliyor nedense arkadaşlar. Sonra eve gelip makyaj yapacağım. Hiçbir yere çıkmayacağım halde. Yani çıkacaksam da sinemaya gideceğim. Sinemada da şey yapmayacağım. İşte kızların kendileri için makyaj yaptığına dair gerçek bir kanıt arkadaşlar. Görüşürüz. Yer buzlandığı için baksanıza parıltılı. Sanki Instagram efekti yapmışım gibi duruyor.
O kadar belli oluyor mu?
Yani o kadar da kötülemezsen sevinirim onarımı.
Değil mi? En ucuz iPhone yirmi bin lira olmuşken. S E bile on bin lira olmuş ya.
Oğlak. Es ne?
S E. Gel buraya, gel buraya. Run. TikTok çekerken arabanın altında kaldı.
Dolunay'ı çek. Oo. Bugünlük yeteri kadar rezil olduk. Evet, kapatıyoruz videoyu burada. Şaka şaka kapatma çek. Değerli izleyicilerimiz, Erzurum'un derinliklerine hoş geldiniz. Erzurum sadece Cumhuriyet Caddesi ve Terminal Caddesi'ne ibaret değil. Bunu etraftan da anlayabilirsiniz. Arkadaşlar hastane dışı bir video çekiyor olmak şu an beni hem gerdi hem de aşırı mutlu etti. Sanki hastane dışında bir hayatım yokmuşçasına yaşıyordum. Ki bir süreliğine gerçekten öyleydi. Sırf bir kruvasan için bu kadar yol yürümek bile benim için aşırı heyecanlı. Çünkü uzun süredir yapmadığım bir şeydi. <laughs> Neyse arkadaşlar, kendimizi depresyona bırakmıyoruz. Doları, euroyu takip etmeyi bırakıp artık böyle kısa yürüyüşler yapıyoruz. İsmail gibi her fiyatı öncekiyle kıyaslamıyoruz. Depresyona sokmuyoruz kendimizi. Değil mi İsmail?
Ben fiyatları öncekiyle kıyaslamıyorum ki. Latteleri biz geçen sene dört liraya almıyor muyduk ya?
İsmail yeter artık lütfen. İnsanlar yeterince depresyonda zaten. Bir tane çikolatalı bulduk, bir tane vanilyalı, bence güzel. Kayısılıyı hiç merak etmiyorum. Bildiğiniz üzere kayısı diyarı Iğdır'dan geldiğim için.
Kayısı diyarı Iğdırlı bütün herkese selam yolluyorum. Su beş otuz dört. Evet. iki yüz seksen dokuz.
Bir saatlik Migros turundan sonra dört parça şey alıp çıktık.
Arkadaşlar bir çift olarak İsmail'le yapmayı en sevdiğimiz şey market turu. Listenin başlarında gelir. Gidiyoruz. Ben zaten transa giriyorum. Mesela İsmail o an komik bir espri yapıyor ya, ben onu dinlemiyorum. Ben etrafıma odaklanıyorum. <laughs> Aynen böyle. Bir de suratım ciddi falan oluyor. İsmail diyor ki bir şey mi oldu diyor. Diyorum yok bir şey olmadı. Etrafa bakıyorum. Bir de o an sinirleniyorum İsmail'e. Dikkatimi, konsantrasyonumu bozduğu için. <laughs> yirmi yedi bilmem kaç ödedik. Neyse bence iyi bir alışverişti. Çünkü hepsi indirimdeydi. Market maceramızdan geri geldik.
Houston bir sorunumuz var.
Başka yok mu? Çakmak.
Yok.
Kibrit.
Yok. Alttan bak kazı var. Taşı değil de şeyi bozulmuş herhalde. Ateşleme tetiği bozulmuş.
Aç kaldık evde. Allah aç kaldık. Neyse arkadaşlar. Makyaj yapacağım. Ne yapsam acaba? Hmm, ben bunu çok severim.
Mesela ben bunu çok severim.
Bir tane arkadaşım beni ona çok benzetiyordu.
Make-up.
İlk önce bunu yapıyorduk değil mi? Sizlere güzel gözükmek için tek yapacağım şey bu. Bunu da yapasım kaçtı şimdi ya. Neyse yapayım. Arkadaşlar kendim nasıl göreceğim burada? Ayna da yok. Yemin ederim günlük şeyimde böyle sürmüyorum. Ayna dibimde olduğu için. Bir dakika. Yakınlaştırmam lazım. Allah'ım sen dolar kurunu, euroyu düşür ya Rabbim. Türk parasını yeniden değerli kıl ya Rabbim. Amin. Herkes salavat zincirine. Bu kameranın ayarıyla kim oynadı ya? Melat çık oradan. Çık oradan Melat.
Çık arkamdan. Çık!
Yemin ederim bunun nasıl kullanıldığına dair hiçbir fikrim yok. İçgüdülerime dayanarak kullanıyorum. Bu kadar kötü makyaj yaptım. Ben dahi bilmiyordum.
Ah, su için.
Normalde B B krem de sürecektim ama bu kadar da yeterli bence. Bu var ya, bu sihirli bir e, dudak kremi arkadaşlar. Ne zaman almıştım? Üniversite ilk yılımda almıştım. Hala var. <laughs> Ve gerçekten kurtarıcı. Yani şurası yani hafif bir renk veriyor. Hem yumuşatıyor hem parlatıyor. Ben bunu çok severim. Evet, makyaj videomuz buraya kadardı. Gizem Hanım'ın sihirli değişimi, Gizem Hanım'ın büyüleyici değişimi karşınızda arkadaşlar.
Nasıl değiştin görüyor musun? Sanki başka biri oldun.
Ee, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın bu arada. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Video burada bitmiyor. Merak etmeyin, çıkmanıza gerek yok. Sadece e, bir tane izleyicim yorum yapmış. Abla hiç hatırlatmıyorsun abone olmayı, unutuyorlar falan filan yapmış. Teşekkür ederim dostum. Yani itici olmadan video içinde nasıl hatırlatabilirim bilmiyorum. Şu an bütün cazibemi konuşturuyorum. Arkada ezan sesiyle. Allah'ım ne olur izleyenler abone olsun yarabbim.
Neyse, daha fazla cringe olmaya gerek yok bence. Ders çalışmam lazım, bir de onu söyleyeyim.
Birader bu işin sıkıntı noktası zaten bu bahsettiğin yer.
Migros'tan şöyle bir şey bulduk.
Panchos. Bu şey...
Aa, ben bunu Fancho markasını hiç okumadım. Şey sandım ben. Arkadaşlar meyveli popcorn ilk defa deneyeceğim.
Bunlar da yapıyor.
İnşallah kötü değildir çünkü.
Para verdik sonuçta.
Şimdi herkesin şey tepkisini çekeceğim. Alperen senden başlıyoruz. <laughs> Yediğim en güzel şey falan böyle gözüküyor.
Şimdi tadım zamanı.
Allah'ım inşallah güzeldir ya Rabbim, lütfen güzel olsun. Arada bir böyle fantastik şeyler alıp kendimizi mutlu etmeliyiz bence. Buyurunuz.
Tatlarında bir fark var mı bunların?
Bilmiyorum.
Bence var.
Olay ne biliyor musun? Akide şekerini almışlar.
Onu
Şeyin etrafına sarmışlar.
on üzerinden kaç?
Mısırların etrafına. Ne kadar olduğuna bağlı.
Altı buçuk.
Kaç verdin?
Rengine göre tatları değişiyor.
Dört, dört buçuk. Dört buçuk.
İsmail az kaldı bitireceksin. Yorumunu söyle.
Ben yerim. Çünkü şekerli.
Evet, İsmail D vitaminin tadına bayılan bir insan yani. Her şeyi yer o.
Ne onun David üç damlanın tadı çok güzel. Lan ben birisi kapatın, ben kendim tek başıma yerim bunu.
Altı buçuk lira mı var? Morlusu güzel,
Paketi on lira mı ne?
Üç lira doksan kuruş kardeşim.
çikolatalısı güzel değil. Sarısı güzel.
Sarısı, zaten sarısı iyi.
Sarısı bence de güzel.
Ha.
Sarısı iyi de geri kalan yalan.
Ama şu çikolata.
Yeşil de var. Hmm, çileklisi de güzel. Elmalısı da kötü.
House M D.
<laughs>
Ne? Bir dizi karakteri olsam kim olurdun? Kim olurdun dedin?
House M D.
Oha. Sen kim olurdun ya?
Zıpçıklı Cafer.
Zıplıcı Cafer ne oğlum?
Oğlum bilmiyor musun lan?
Hmm.
Kalk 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 kalk.
Komik olan nedir?
Sensin geri zekalı.
Evet. Biraz oturduk, konuştuk, sohbet ettik. Onlar hala sohbet ediyor da ben ders çalışmaya geldim arkadaşlar. Günlük C vitamini takviyemi alıyorum. Çiğnenebilir bir tablet. Tabii ki de reklamını yapmayacağım. Böyle şeyleri yapmanızı söylemiyorum. Git C vitamini al, git şunu yap falan filan. Ben kendim için alıyorum. Canı isteyen doktoruna danışarak alabilir. Simba. Ne yapıyorsun? Hayır. Belki öpersem kaçar.
Lan niye gitmiyorsun lan? Normalde diyor, on defa kaçmıştın şimdi Simba ya. Gerçekten kedilerde böyle bir şey var. Masa başına oturduğumuzda buna engel olma çabaları bence uzayda onların bilgilerine ulaşamayalım diye, hep onların bir altı olalım diye kurulmuş bir kumpas. Annesinin kuzusu. Hoşuna mı gidiyor? Simba bu böyle olmaz kardeş. Tamam, söz veriyorum. Çok şey öğrenip sizin seviyenize erişmeyeceğim. Çabalayacağım en azından bunun için. Simba. Şşt.
İyi bakalım gencolar.
Sapsarı. Hadi görüşürüz.
İyi seyirler size.
<laughs> Hadi bay bay. Şu an yola çıktık. on bir buçuktaki seansa yetişmeye çalışıyoruz. on biri yirmi geçiyor. Arkadaşlar heyecanlıyım. Nasıl bir film? Çok güzel yorumlar geldi film için. Korku filmindeymişiz gibi oluyor. A V M bizim semt kiralık.
Kapattım Gizem'i.
Zor. Gece sinemasına gelmeye bayılıyorum. Var ya, etrafta kimse olmuyor. Ağladım belli olmuyorsa. Arkadaşlar harika bir filmdi. Bak. Ben aşırı beğendim. Şöyle kıyaslayayım. Endgame'de ben sürekli tüyler diken izlemiştim. Onun bir tık altıydı ama mükemmeldi yani, bu mükemmelliğini şey yapmıyor. Zaten burnumu çekip durdum. Önümdeki başka bir izleyen de dönüp böyle baktı iki kere falan. Ama bir, bir anı yaşamama izin verin ya. Çok güzel bir filmdi. Matrix de gelecek. Ona kesin gideceğim. Bakın benim aklımda bilmeniz gereken bir şey. Percy Jackson hayranlığım ve Matrix hayranlığım. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar, hastanesiz bir günüm kısaca özetlemek gerekirse uyuduğum kısımları çıkardım, yani biraz güne geç başladım. Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere diğer videolarda. Beni Instagram'dan da takip edin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Arrivederci. dokuz dakikadır ne konuşuyorum gerçekten. İsmail sadece bir iki kelime etti. Ben hala konuşuyorum.
Yo, ne oldu?
Transa girmiş. Ne oldu? Dolar kuruna mı bakıyorsun?
Hı hı. Bıktım ya, bıktım.
Yemem abi.
Öyle diyorsun da.
Pardon.